Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, bugün 12 Temmuz Cumartesi sabah saat 10. Elimde kova görünümlü çay fincanım, tavşan kanı kıvamındaki çay ve geldim karşınıza. Diyeceksiniz ki yahu bu kadar ne erken, ne derdin vardı da bu kadar erken kameranın karşısına geçiyorsun sabahın köründe. Ha işte orası önemli çünkü arkadaşlar yoğun dolu dolu bir gün var. Planladığımız bir takım işler var. Önümüzdeki günlerde sizlere yapacağımız büyük sürprizin ve de kanalımızla ilgili yapacağımız büyük bir atağın, hamlelerin çalışmaları var. Hiç şüphesiz onları yürütmem lazım. Sonuç itibariyle tek tabanca gidiyoruz biliyorsunuz. O yüzden mümkün olduğunca arkadaşlar amaç sizlere en iyi hizmeti verebilmek. Şimdi bunu bir tarafa koyuyoruz. İki tane çok önemli mühim konu var. Tabii transfer var. Genelde gündemde sadece Galatasaray'da değil. Gündem sadece Osimhen değil arkadaşlar. Gündemde işte Galatasaray'ın, diğer takımların transferleri var. Yine gündemde önemli bazı gelişmeler var. Bazı önemli başlıklar var. Bunlar hakkında mutlaka ve mutlaka sizi bilgilendirmem lazım. Şimdi sizi ilk bilgilendireceğim konu arkadaşlar Fenerbahçe ile ilgili. Hemen çayımızdan bir fırt alalım. Arkadaşlar yoğurtçu ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum size. Evet, yoğurtçu kim derseniz biliyorsunuz siz o yoğurtçunun kim olduğunu. Hemen girelim, bir fotoğraf getirelim şuraya. O fotoğrafı getirdikten sonra zaten siz yoğurtçunun kim olduğunu anlayacaksınız. Yoğurtçu bu arkadaşlar. Bu adam gördüğünüz üzere yanılmıyorsam eşiyle beraber bir fotoğrafı var. Bu adam Amerika'da yaşayan bir Türk değerli kardeşlerimiz. Fakat farklı özelliklere sahipmiş, farklı söylemler var. Amerika'ya işte sıradan bir vatandaş olarak gitmiş. Orada çok zengin olmuş, para, pul, her şey çok güzel, mükemmel. Ve o bulduğu paraların işte bir kısmıyla da Fenerbahçe'ye sponsor olmuş. Kıyamet burada kopuyor. Vay efendim bu adam niye Fenerbahçe'ye sponsor oldu da şuydu da buydu da. Adamın adını ilk defa duydum. Tipini de ilk defa görüyorum sizler gibi. Arkadaşlar ben hiç kendim bu konuda adamın şunuyla bunuyla ilgili yorum yapmadan kafadan olması gerekeni, sorulması gerekeni sizlere soracağım ve sizlerden cevap bekliyorum bu konuda arkadaşlar. Şimdi bu adamla ilgili hemen şurada bilgi vardır. Bu adam arkadaşlar Fenerbahçe'nin yeni sponsoru işte bazılarına göre Chobani diye okunuyor, bazılarına göre Kobani diye okunuyor ama genelde Chobani diye söylüyorlar. Chobani yoğurt sahibi, Chobani yoğurt sahibi Hamdi Ulukaya'ymış arkadaşlar. Bu arkadaşın adı işte Hamdi Ulukaya. Türkiye Cumhuriyeti'ne işte yok iftiralar attı, yok şu oldu, yok bu oldu gibi söylemler var. Ben tarafsız bir şekilde medyaya ne yansımışsa, sosyal aleme ne yansımışsa, adam da ne yapmışsa onlarla ilgili bütün bilgileri getiriyorum. Ha şöyle temelde arkadaşlar, şimdi kim ne derse desin, kulüplerimize, sadece büyük kulüplere değil, küçük kulüplere de, 3. lig kulüplerine kadar bütün kulüplere kim yardım yapıyorsa elbette onlara teşekkür etmek gerekiyor. Teşekkür borcumuz var. Yardımı yapanların şununa bununa başka türlü bakılır. O ayrı dava. Geçmişte kimlere neler ne yardımlar yapıldı. Örneğin işte Beşiktaş'tan loca alan bir adam vardı. Sonra kaçtı tüydü işte Amerikalarda Zarrab mıydı, Zurrab mıydı, onun gibi. Ne bileyim işte Galatasaray'da ya da Fenerbahçe'de yine böyle ufak tefek öne çıkan isimler olmuştu. Ama bu ekranda gördüğünüz şahsiyet gerçekten hem çok zengin hem de Fenerbahçe'ye baya baya iyi bir kıyak yapmış. İşte zamanında Kürt vatandaşı tabii. Zamanında Türkiye'de insan hakları ihlallerine maruz kaldı diye, işte köyler bombalandı ve boşaltıldı diye böyle bir takım söylemler olmuş. Bunun üzerinden hareketle de bazı eleştiriler var. Bazıları farklı yorumluyor, bazıları farklı şeyler söylüyor. İşte burada da olduğu gibi ne bileyim işte Fenerbahçe'nin yeni sponsoru Chobani'nin kamuoyuna duyurdu diyor Fenerbahçe yeni sporunu. Chobani sahibi geçmişte Kürt olduğum için Türkiye'den kaçtım. Köylerimiz bombalandı, boşaltıldı. İnsan hakları ihlallerine maruz kaldık açıklamasını yapmış arkadaşlar. Ve işte bu yoğurt, şöyle de bir yoğurt markası var. Yoğurdunu işte tanıtmış, etmiş. Yani adam bir şekilde arkadaşlar bu Chobani yoğurdunu işte Yunan yoğurdu demiş, almış içine meyve koymuş, o koymuş, bu koymuş. Ha dediğim geçmiş dönemlerde şimdi tam da zamanı işte biliyorsunuz malum o terör örgütü gelinen nokta yaşananlar vesaireler falan. Adam bir takım şeyler o dönemde söylemiş. Bugün gelinen dönemde çok da önemi olduğunu zannetmiyorum. Adamın işte dünü, bugünü bir takım tartışmalara açık. Öyle ya da böyle. Ona göre açıktır, buna göre kapalıdır. Dediğim gibi adam öyle ya da böyle 200 milyon dolar gibi bir parayı Fenerbahçe kulübünün daha iyi olması için ortaya atmış. Hal böyle olunca da benim çok fazla eleştireceğim bir şey yok. Adam bu. Böyle bir işte kişi İnsan hakları vesaire gibi laflar edilmiş ve adamın bakın şimdi başka bir özelliği daha var. Türkiye Cumhuriyeti'nin diyor tarihi 100. yıl dönümü gurur ve sevinçle kutluyorum. Nice yüzyıllara diye böyle bir paylaşım olmuş galiba. Böyle bir şeyi varmış. Böyle bayrak bayrak falan filan Hamdi Ulukaya isimli şahıs. Ben buralarda değilim. Bakın onu da gösteriyorum. Bunu da gösteriyorum arkadaşlar. Hiç kimse öküz altında buzağı aramasın. Ben bu konular hassas konular olduğu için mümkün olduğunca ortadan gösterelim. Ve Fenerbahçe'nin böyle çakma korsan logo, 5 yıldızlı logolu bir logosu var. Onu da getiriyoruz. Fenerbahçe stadının girişine artık hani bir zamanlar Atatürk Stadı falan filan diyorlar diye ismimiz Atatürk Stadı falan diye. Şimdi Chobani Stadı denmiş arkadaşlar. Chobani yoğurt, tabii yoğurt stadı. Chobani yoğurt stadı. Çünkü bu yoğurt markası. Hal böyle olunca Chobani'yi kimse bir şey anlamaz. Burada abi şöyle cümle şöyle olmalıydı. Chobani yoğurt stadyumu diye olsaydı daha bir yerine oturtulmuş olurdu. İşte böyle koymuşlar. Yine yok bununla ilgili bir takım bilgi var. İşte herkes diyor kendisine yakışanı yapar. İşte Grek yoğurt vesaire falan. Bunlar anlatılmış. Arkadaşın böyle bir fotoğrafıyla değerlendirme yapılmış. Burada da malum işte kulübün teknik direktörü, başkanı vesaire almış karşısına. Bunlarla hepsi de hazır ola geçmişler. Ünlü Mu'ya herkes hesap verir gibi. Evet, arkadaşın yine burada bir fotoğrafı, Fenerbahçe şapkası ve işte Fenerbahçe'ye daha önce tanınmış işte markalar, firmalar, kişiler hangi yönüyle destek veriyorlarsa onları da burada bir güzel göstermişler, paylaşmışlar. Çünkü bunlar herkesin gözünün önünde olan şeyler olduğu için ben de aldım, sizlere gösteriyorum. Ha, burada da malum o Napoli'nin şekilsiz başkanının bir fotoğrafı var. Arkadaşlar şimdi fotoğrafları gördünüz. Fenerbahçe'ye sponsor olan işte Chobani, Chobani'nin patronu, Chobani yoğurtlarının patronu Hamdi Bey. Hamdi Bey 200 milyonu bastırmış. Şimdi bütün bunları anlattım, söyledim. Diyeceksiniz ki ya baba bu laf salatası. Hatta işte ne derdin ne, neyi anlatıyorsun? Bak adam vermiş parayı. Ben şunu demek istiyorum. Şimdi bu tabii ki iki taraf, madalyonun iki yüzü var. Bir bu yüzden bakılıyor, bu yüzden bakılıyor. Ama sonuç itibariyle birileri savunacak, birileri de işte az önce benim anlatmaya çalıştığım gerçekleri ortaya koyacak. Doğru, yanlış oraları bilemem. Ama şu var, soru şu.
Bu beyefendi, bu Chobani yoğurtları Fenerbahçe'ye değil de Galatasaray'a sponsor olsaydı Fenerbahçelilerin nasıl yaygara koparacağını, nasıl gürültü patırtı yapacaklarını, ne tür suçlamalara gireceklerini ben tahmin edebiliyorum. Siz bu konuyla ilgili neler söylersiniz? Bunlar nasıl ağlarlardı? Galatasaray işte şu oldu da bu oldu da, bakın olmayan hayali bir takım suçlamaları Galatasaray'la yan yana getirenler. Gördünüz ekranlarda kimin kiminle iç içe olmuş, kiminle yürümüş, kim kime sponsor olmuş, daha önce kim kimin altın sponsoruydu, gümüş sponsoruydu, al külah ver takke, hepsini biliyoruz arkadaşlar. Ama diyorum ya, öyle ya da böyle adam parayı bulmuş, gitmiş Fenerbahçe'ye sponsor olmuş, Fenerbahçe stadına ismini vermiş. Ha, eksiklik şu: Chobani Stadyumu değil, Chobani Yoğurt Stadyumu olması lazım. Hani bir zamanlar palavra atıyorlardı. Atatürk Stadı, bizim adımız tepede işte Atatürk Stadyumu falan filan. Ya tabii günümüz koşullarında statlar para getirmeli, isimleri, sponsorlukları. Galatasaray da veriyor öyle ya da böyle. Ama şimdi bakın, ortada ne var biliyor musunuz? Ortada böyle bir takım sıkıntılı durumlar olduğu zaman hep bana demeyeceksin. Dönerin yağlı tarafını hep kendine kesmeyeceksin. Sen de demek ki bir takım şeyler yapabiliyorsun. Bazı sıkıntılar olabiliyor. Öyle ya da böyle. Hatırlayın, Galatasaray bir yanlış bilgilendirme sonucu formasına bir bu yasa dışı bahis şirketinin bir şekilde haber ajansı olarak Galatasaray'a bu gösterildi falan. İş açıklığa çıktıktan sonra da Galatasaray hemen buradan vazgeçti, döndü. Gördünüz o sıralarda ne yaygara kopardılar. Hala ne rezillikler, ne suçlamalar, daha bunun gibi ipe sapa gelmeyen yalanlar, dolanlar, iftira atmalar almış başını gidiyor. Ben diyorum ki yapmayın kardeşim, yapmayın. Bugün şu Fenerbahçe'ye bakın, Fenerbahçe'ye sponsor olan şu beyefendi çok iyi niyetli olmuş olabilir. Adamın beni dünü, onu, bugünü, yarını falan zaten size gösterdim. Böyle de söylemleri var. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin destekçisi olmuş, kutlamış, bilmem ne yapmış falan. Hepsi öyle ya da böyle. Adamın işte burada yatırımlar olmayabilir ama Fenerbahçe'ye bu kadar para vermesi de bir yatırım. Ama sen işine geldiği zaman arkada duracaksın, işine gelmediği zaman yalanla, dolanla, iftirayla birilerini karalayacaksın, birilerini suçlayacaksın. Tekrar soruyorum. Bu Chobani yoğurtları veya Chobani yoğurdu, bu ekrandaki kişi Fenerbahçe'ye değil de Galatasaray'a sponsor olsaydı Chobani yoğurtları, işte Ali Sami Yen stadının adı Ali Sami Yen Chobani Yoğurt Stadı olsaydı ne olurdu? Şimdi Fenerbahçe Chobani Stadyumu demiş. Orada eksiklik var. Adamın markasına da haksızlık etmemek lazım. Chobani'yi kimse bilmez. Oraya Chobani Yoğurt Stadyumu diye koymaları lazım. Hatta yoğurtun işte şu var ya, adam getirmiş yoğurdu gösteriyor. Bakın burada böyle olmaz abi. Burada eksiklik var. Sen stadın kapısına Chobani diye yazmışsın. Olmaz. Olmaz. Burada eksiklik var. Buraya, şuraya Chobani demişsin. Buraya Chobani Yoğurt Stadı. Yoğurtçu! Hatta bir de bunların yoğurtçu parkı var değil mi abi? Evet, yoğurtçu parkının yanına getirip bunu da böyle koyacaksın. Bakın burada logodaki yıldızlar çakma korsan. Adamın daha önce böyle bir takım işte 100. yılla ilgili dilek temennileri olmuş. Dolayısıyla adamın böyle güzel yanı da varmış. İşte Chobani arkadaşlar, yoğurt, yoğurtçu. Ondan sonra abi geleceğiz. İşte adam ailesiyle, çocuğunun adı da, bakın hep bunları öğrendik. Çocuğun adı da neymiş? Boğa'ymış galiba. Oğlunun adı da Boğa'ymış arkadaşlar. Adam bu kadar çok Fenerbahçeli olduğuna göre, böylesine Fenerbahçeli olduğuna göre, bugün Fenerbahçe'ye işte papara zapara kapara, işte koç moç toç, çobani kobani mobani, işte şey malum arkadaş bu da Fenerbahçe'ye eleman yetiştirmişti biliyorsunuz. Yetiştirdiği çok yaman çocuklar falan dedi. Her ne kadar onlar şimdi firar ettilerse de. Şimdi arkadaşlar sonuç olarak ben şunu demek istiyorum. Tekrar bir kere daha tekrarlayacağım. Ersan Çelik de hep aynı şeyleri tekrarladı demeyin ve sohbeti bitireceğim değerli kardeşlerimiz. Bu Chobani yoğurdu, yani yoğurtçu Chobani, Chobani yoğurdu Galatasaray'a sponsor olsaydı, bu 200 milyoncuk cukkayı Galatasaray'a verseydi 5 yıllığına, Fenerbahçe ne yapardı? Nasıl yaygara yapardı? Kıyametleri koparır mıydı? Koparırdı. Yaygaranın kralını yapardı. Vatan millet edebiyatı yapardı. Yapardı da yapardı arkadaşlar. Neyse, konuyla ilgili görüş ve düşünceleriniz vardır. Ama stadın isminin arkadaşlar şu yoğurt kabıyla beraber, bu yoğurt kabıyla beraber anılması lazım. Stad mesela buralara böyle bir yoğurt kabı falan konması lazım. Adam şimdi bakın buraya bunu yapmış etmiş. Şurada bir yoğurtçu moğurtçu olması lazım. Biz de kapağı öyle yaparız. Ama sonuç itibariyle Fenerbahçe'ye arkadaşlar Bakın Çobani Yoğurt Stadyumu olarak artık hayırlı olsun diyelim. Parayı bol bol transferlerde kullansınlar. İşte yeni yeni oyuncular alınıyor. Bakın adamlar bir yıllığına kiralamak için ne yaptılar? Duran Emmi'ye tuttular 30 milyon, 30, 32 milyon dolar, euro para verdiler arkadaşlar. Bu paraların bir yerden çıkması lazım. Bak Asensio geliyor, Asensio, Masensio geliyor falan. Fenerbahçe değil mi arkadaşlar? Büyük harcamalar <laughs> yapıyor. O yüzden adamların paraya ihtiyacı var. Yine aynı şeyi söylüyorum. Bu adam Galatasaray'a, bu yoğurtçu stadı <laughs> Galatasaray olsaydı arkadaşlar kıyametler kopar, yaygaraların bini bin para olurdu. Anladınız değil mi arkadaşlar? Benim söyleyeceğim bir şey yok. Hayırlı olsun Çobani Yoğurt Stadyumu arkadaşlar. Çobani Yoğurt Stadyumu. Her şey çakma. Yoğurt, yoğurtlar. Ay arkadaşlar işte Yoğurt Stadyumu, bunu da gördük. Ondan sonra buradan da çıkalım. Buradan da çıkalım. Ha işte burada yoğurt arkadaşlar. Yoğurtçu, Çobani yoğurtları güzel. Evet. Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun dedikten sonra hepinize en içten sevgiler, selamlar gönderiyorum değerli kardeşlerimiz.